Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hüseyn. Bugün sizlerle birlikte Continuum'un 4. bölümüne başlayacağız. Şimdi ilk bölümde bayağı bir şey yaptık. Bu kısma kadar geliştik. Şimdi bu bölümde de gelişmeye çalışacağız. Clockwork Engine ve Baking Bed'i bitirmeye çalışacağım. Bu bölümde sizlerle birlikte. Şimdi biz tank yapamamıştık arkadaşlar. Niye yapamadık? Çünkü çok basit bir sebebi var. Tank bizden başka bir malzeme istiyor. Tank bizden bronz istiyor. Bronz yapmamızın şu an çok kolay bir yolu yok. Tek yapmamız gereken yolu biz gibi smelter'da yapmaktı. Şimdi biz smelter'da toplam 6 adet ingot yaptık. Fakat copper'ımız yetmedi. Şimdi copper elde etmemiz gerekiyor. Ve onu blok olarak çıkaracağız. Şimdi eğer bilmiyorsanız size geçen bölümde de göstermiştim. Oyunda ingot elde etmenin birkaç yolu var. Bunlardan birincisi ilk önce altın kullanarak kalıp çıkarıp çıkardığınız kalıbı daha sonra ingota dönüştürmekte kullanmak. Fakat şimdi biz o kadar gelişmedik. Daha altını doğru düzgün bulamadık bile. İkinci yolu ise direkt blok halinde çıkarmak. Bu bizim yapabileceğimiz tek yol şu an için. O yüzden şu an copper bulacağız. Copper'ı tinin üzerine eritip onu bloğa çevireceğiz. Umduğumuz şey bu. Ah pardon, kısa kısa bir kesinti yaşandı. Şimdi şuradan aşağı ineceğim. Çok umut ediyorum. Bir adet copper'a ihtiyacımız var bizim sadece. Çok fazla değil. Bir tane olsa yetiyor. O bir taneyi bulmak zor ama işte. O bir taneyi bulduğumuzda sanırsam bir blok eksiğimiz kalacak. O zaman bir 3-4 tane biz her ihtimale karşı bulalım mı ya? Evet, her ihtimale karşı bulalım. Şu arkadaki bozulmayı hala çözemedim arkadaşlar. Sanırsam ben kaynaklı değil, oyunun biraz saçmalamasından dolayı oluşan bir şey. Yine geldi ya şu Fortnite velet. Oha. Biz onunla uğraşmadan nasıl uyuyabiliriz? Uyuyamayız değil mi? Aa güzel. Gayet iyi. Direkt öldü. Beklemiyordum orada öleceğini ya. Hızlı bir şekilde öldürmeyi başardık. Aradan çıkardık bunu da. Şimdi peki yemeğimiz yok. Uğurt. Bak bu kötü oldu işte. Şimdi yemeğimiz olmaması zaten çok kötü. Öldüğümüz zaman 17 seviyemiz gidebilir. Yemeği bir şekilde halletmemiz gerekiyor. Şuradan şu cane'leri de toplayalım. Bundan daha fazlasını yapmayacağım çünkü şu anlık gerek yok. Bu bize ne kadar toplarsa toplasın. Onunla idare etmeye çalışırız.
Peki ama yemek sorunu nasıl yapacağız acaba? Ben onu düşünüyorum da. Şu anlık maple syrup içelim. Bizi birazcık götürür de çok götürmez ya. Allah senin cezanı vermesin. Buraya gelmez umarım. Yok, gelmeyecek. Gelir de yetişemez bize ya. Şimdi ölmeden de geri dönebilirsek güzel olur. Gerçi de dönemeyebiliriz bence. Hadi bakalım ya, bir tane copper bulabilecek miyiz acaba? Ha, burası suya çıkıyor, doğru. Ben nereden kazmıştım o zaman? Ben nereden kazdığımı bulamıyorum. En iyisi ne yapalım biliyor musunuz? Şu an gelin bir, pardon. Şu an gelin bir biz eve dönelim. Bir tane gemimizi alalım. Kıyıya gidelim. Kıyıda hem yemek buluruz hem de copper, yani açık maden buluruz. Böylesi biraz zor. Açık maden bulmak daha önemli. Açık maden de çünkü yüzeyde olabiliyor. Böyle yüzeyde bulamayabilirsiniz. Şuraya gidelim. Yüzeyde bir tane bulmamız yeterli. Burada bir tane açık maden buldum ve birkaç tane de tavuk öldürdükten sonra Copper'da bulmuş olduk böylece. Açık maden bulduktan sonra videoyu başlatacaktım ki hemen zaten indikten birkaç dakika sonra buldum. O yüzden direkt başlattım. Şuradan biraz tavuk öldürmem lazım. Bunları pişirip yiyeceğiz çünkü. Bunların hepsi tek tek tıkla hasar yiyor ya. Tek de ölüyorlar zaten. Bunu pişirdiğimiz zaman güzel bir yemek kaynağımız olacak. Da bu bizi çok götürmez ya. Bize şey lazım. Cranberry vesaire, yani meyve lazım. Hayatta kalmak istiyorsak. İki kalple gidiyoruz bakalım, ölmeden varabileceğiz mi evimize? Ölmeden varmak da büyük bir başarı bence. Şu canlı. Ay, bunu hayır. Hiçbir şekilde torç harcamıyoruz. Torçu ileride evin etrafında harcayacağım sadece. O yüzden tutuyorum yani neredeyse. Tek sebebi o yani. Torç tutmamın başka herhangi bir sebebi yok zaten. Şimdi hemen bir gidelim biz bakalım evimize neler olacak, neler kalacak diye. Şu botumuz için bir tane yer yapsak daha iyi olacak gibi ya. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bence daha iyi olacak gibi. Aa lan, evimizin yanında tavuk varmış ya. Da öldürelim ya zaten. Çok da önemli değil.
Şimdi lavımız da azalmak üzere. Bu lavı değerli kullanmamız lazım. Bu lavı doğru kullanmazsak ileride sıkıntı yaşayabiliriz arkadaşlar. Sakın şakaya gelmesin yani lav. Lavı depolamamız için şu an herhangi bir yol biliyor musunuz? Hayır. Sadece kova yapabiliriz. O da dur bakayım yapılıyor mu ya? Kova sanırsam burada yapılıyordu. Evet, yapılıyormuş. Tamam, lavı da depolayabiliyormuşuz arkadaşlar artık. Yani ona da uğraşmamıza gerek kalmadı. Allah'tan. Değeri %87'ye kadar düşmüş. Olsun. Yapacak bir şey yok. 8 ingot. A, tin lazım. Bir tane. Tin vardır bence ya, hadi. Varmış bir tane, güzel. Tin zaten çok hızlı eriyen bir maddedir. Ve bu bize 9 tane ver artık. Güzel. Bir adet blok verdi. Hemen dökelim. Hadi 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 hadi. Şimdi bu kuruduğu zaman, çünkü aşırı sıcak oluyor yani mantıken erimiş metal bu yani. Bilmiyorum nasıl düşünüyorsunuz ama bu erimiş bir metal. Erimesi %100'e ulaştığında öp şöyle bir bronz, block of bronze'a dönüştü. Bundan da 9 tane bronz elde ettik. Hiç kalıp yapmakla uğraşmadan. Güzel. Tabii mesela daha çok zamanımız gitti ama olsun. Değer mi? Değer. Iron casing için de Iron Gear lazım. Veya tabii ki de ayrı. Mesela altını mecbur harcayacağız. Ne demek? Gidip altın Allah paşa paşa bulacağız o altını. Doğru mu? Evet. O iron'ı paşa paşa bulacağız arkadaşlar. Evet. Iron diyorum ya, pardon. Şeyi. Bunu da alalım da belki lav buluruz. O altını paşa paşa bulacağınız. Evimizin yanında yapmayalım. Şu an evimiz diyorum çünkü daha hala başka yer bulamadık taşınacak. Başka yer bulunca artık oraya evimiz deriz. Hatta belki gittiğimiz yerde de buluruz ya evimizi. Çok belli olmaz yani. Güzel. Bir dakika bu yapılanı dursun. Biz de hemen burayı terk edelim. Şu ileriye geçelim. Oradan da yerin altına inip altın bulmaya çalışalım. Çünkü kalıbı başka türlü yapamayacağız ve kalıpsız da gelişemeyeceğiz. İşte Continuum böyle bir şey. <laughs> Continuum sizi zorlayan bir şey. Sınırlarınızı zorlayan, daha çok, daha gelişmenin neredeyse imkansıza yakın olduğu belirli eşyaları bulmadığınız falan bir oyun. Minecraft'ta sadece bir yatakla bile neredeyse oyunu bitirebiliyorsunuz. Yani gidip Ender Dragon'a sağ tıklayıp yok edebilirsiniz yatakla. Tabi oraya gelene kadar Ender gözü vesaire falan bulmanız gerekiyor. Onları da zaten buluyorsunuz ya genelde. Yani speedrun yapan insanlar oyunu 10 dakikada bitiriyor. Continuum 10 dakikada bitiremiyorsunuz mesela.
Bu da Continuum'un ne kadar zor olduğunun bence bir göstergesi. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama. Şuradan ilerleyelim. Şurada bir yerde ya açık maden bulacağız ya da direkt altımıza kalacağız. Şimdi ikincisi biraz korkunç. <laughs> Çünkü tutmayabilir. Buradaki hayvanları öldürüyorum çünkü zaten yeniden doğmalarını gerektirecek herhangi bir şey yapmayacağız. Yok olmuş hallerini gidip başka yerde yerleştiğimiz zaman orada çiftlik haline getiririz hayvanları. Ya çiftlik yaparız, ahır yaparız bir tane. Şu anlık gerek yok. Güzel. Tavukları vesaire de öldürüyorum. Çünkü yemeğe ihtiyacımız olacak her türlü aşağı indiğimizde. Keşke fırın alsaydık yanımıza ya. Ama olsun. Şu an crafting, şuradan crafting table yaparım. Orada da fırın yaparız. Aşağı indiğimizde yemekleri pişiririz. Pişirip yeriz. Şu demiri, ha, şu deriyi başka yere koymaya çalışıyorum da olmuyordu bir türlü. Bakın şöyle yarım vermeye başladı artık. O kadar düştük yani yüzdelik oranı. Artık yarım şey vermeye başladı. Tek bunu yemememiz lazım. Bu arada aha coin de bulduk. Baltayı odun kesmekten daha çok şey yapmaya harcıyorum ama yapacak bir şey yok. Maalesef arkadaşlar şu an vejetaryen insanlar belki benden nefret ediyor ama yapacak bir şey yok. Çünkü burası minecraft. Burada hayatta kalmak için yok etmeniz gerekiyor. Şunları bir atalım ya. Aha beri sonunda. Sordun doğru düzgün bir şey ya. Ya bir tane bulmasaydın ama ya insafsız. 3-4 tane çıkaydım bari. Çok insafsız biliyor musunuz şu an? Gerçekten bayağı o kadar insafsız ki. Aha bir tane daha çıktı ya. Aha bu, tamam bu bush halinde. Tamam bunun çıkması çok iyi oldu arkadaşlar. Niye diye sorabilirsiniz. Bunun çıkması ekstra güzel. Çünkü bunlar sonsuza yakın üretiliyor. Yani bir kere koyuyorsunuz büyüyor, sonra istediğiniz kadar tekrar yapabiliyorsunuz. Şunları da alalım hemen. Bu bize saplingini düşürdü bir tane. İyi, iyi, bir tane düşürmesi iyidir. Unknown gene mi diyor? Ha tamam. Bunların genomunu değiştirebiliyorsunuz galiba. Ağaçtan bir tane elma kırmak isterim ama elma gelmedi elime. Bunu da kıramıyor muyuz ya? Kıramıyormuşuz. Düşünsene el şeyi falan diyormuş. Dalını kırman gerekiyor falan diye. Vallahi rezalet, eğer dalını kırmam gerekip de gidip şey yap, yani yaprağı kırmak yerine gidip de şey yaptığım için alamadıysam üzülürüm yani.
Altımıza kazalım ya. Yapacak bir şey bulamıyorum. Aha, büyücü. Altımıza kazarak gidelim. Zaten 1 nokta kaçıncı sürümdeydik biz? 1.12.2'de oynuyoruz şu an. Yani daha 1.18 şey güncellemeleri gelmedi oyuna. O yere çakılmamızı sağlayan güncellemeler gelmedi. Artık bauxite kazabiliyoruz. Bu da iyi bir gelişme diyelim. Bu kazmaya dikkat etmemiz lazım. Canının çok gitmemesi lazım. Yoksa çok büyük sıkıntı. Başka kazmamız yok. Yüzeye doğru elle <laughs> kazmak da istemiyorum. Özellikle yani elle kazmak kesinlikle yapılacaklar listemde yok ölmeden önce. Daha fazla farklı şeyler var listemde. Ve artık gülüp durmasın ya. Çok sinir bozucu. E e e e e e e deyip duruyor. Maymun mudur nedir? Galiba bir değil 3 tane olduğu için. İkisinin sesini duyuyorum mesela. Üçüncüyü de duyuyorum. Evet. Patla. Aha, copper bulduk. Çok iyi ya. Şu copper'a çok ihtiyacımız var oyunun başlangıç kısımlarına, biliyor musunuz? İnanılmaz önemli bir madde ya. Normal Minecraft'taki gibi değil yani. Hiçbir kullanışsız böyle gereksiz bir şey değil. İnanılmaz önemli bir şey. Ben özellikle mod paketlerinde copper'a bayılıyorum ya. Çünkü yani bilmiyorsanız normal dünyamızda da zaten gelişim çağı copper, bronz gibi materyallerle başlamış. Yani neden Minecraft'ta sanki bir anda kömürden ya da odundan demire, taşa, taştan şeye geçiyoruz ki? Çok mantıksız. Copper da kullanışlı bir madde olmak zorunda. Copper'dan da eşyalar yapılmalı. Yani normal hayatımızda zaten eşyalar copper'dan yapılmış. Yani niye sanki böyle bir gerçek yokmuş da her şey şeyden yapılmış gibi algılanıyor ki? Yani beni mesela o çok sinir ediyordu. Ama mod paketlerinde çok mantıklı bir şey yaparak, düşünce kurarak demişler ki oğlum bu normal hayatta böyle yani niye oyunda da böyle olmasın ki? Ve gerçekten tebrik ediyorum bu düşünceye sahip olan insanları çünkü en doğrusu bu. En doğrusu bu. Güzel. Şimdi diğer seferki gibi aptal aptal harcamayacağım anında bütün copper'larımı. Sonra da içine atlayıp kan havuzu yapmayacağım. <laughs> Bilmiyorsanız kan yok edilemeyen bir madde. Yani yok edilebilen bir madde tabii ki de. Yani o kazanın içine bu boşaltıp onu kırıp koyabiliriz. Tabii ben onu yapmaktan önce yanlış hareket yaptığım için öyle bir şey yapamadık. Yani onu kırsam copper gidiyordu kazandaki. Onu da istemiyorum.
O yüzden maalesef bloğu kırmak zorunda kaldık direkt. Ve bilmiyorsanız bu modda, Tinker's Construct modunda şeyi kırmadığınız sürece, smeltery controller'ı kırmadığınız sürece istediğiniz bloğu kırıp yenisini koyabilirsiniz. Oyun şey olarak algılamıyor yani. Yok etmişsiniz gibi algılamıyor da değişiklik yapıyormuşsunuz gibi algılıyor. O yüzden kırıp koyduğunuzda içindeki sıvılar geri geliyor. Ama smeltery'yi kırıp koyarsanız direkt reset yiyor bütün smeltery ve içindeki bütün sıvılar yok oluyor. O yüzden çok dikkat etmeniz gerekiyor. Smeltery controller'ı sakın kırmayın. Kırıyorsanız da içini tamamen boşaltın. Böylece hiçbir eşya kaybı yaşamazsınız. Bilgimiz de buraya kadardı. Tekrar maden yapıyoruz. Şimdi zaten oyunun başlarında maden yapmanız lazım. Başka ne yapabilirsiniz ki? Tamamdır. Hafif bir az önce bozulma yaşadım. Ya bozulma yaşamadım aslında ya. Çok sıkılmayın diye o kısımları biraz geçtim ama ben birazcık maden yaptım. Şöyle kazmamın canını da görüyorsunuz. Ya evet, video dışı maden yapıp deyip bütün şeyi yok etmedim. Hayır, sadece birazcık maden yaptım. Şöyle biraz copper topladım. Şu etraftakileri kırdım zaten en çok. Ve şu an oradan devam ediyorum. Burada bir yemeğimizi pişireceğiz. 5-10 tane. Şu da pişsin, gidelim. Ondan sonra biraz daha derine ineceğiz ve yukarıya çıkacağız. Şu anlık şu malzemeler bize oyunun belli bir kısmını idare eder. Fakat daha çok gelişmek tabii daha çok eşya istiyor. Daha çok eşya yapacak durumda mıyız? Yani durumdayız, yapabiliriz. Fakat bir kazmayla gelmişim. Diğerini yapım aşamasında bıraktık. Bir dakika beklemek istemedim. Hemen ne kadar topluyorsak toplayalım. Gelişebildiğimiz kadar gelişelim dedim. Ay, Enderman. Enderman mi o sesi çıkardı? Bilmiyorum ama. Ya bu ne? O ses ne ya? Allah senin cezanı vermesin. Öldürdün beni. Allah. Ya bu ne? Aa, bloğun sesiymiş. Ha tamam, bakın Marble. İlginç sesler çıkarıyorsun Marble. Sana çok bulaşmayacağız kanka. Çünkü sen normal bir şeye benzemiyorsun. Normal insan evladına benzemiyorsun sen. Marble'ın sesini hiç duymamıştım arkadaşlar. Gerçi size yalan söylemeyeceğim. Çok ilginç bir sesi var ve bu tin niye böyle? O kadar kocaman. İki tane tin madeni iç içe geçmiş ve Enderman önüme atladı. <laughs> Tamam. Enderman hula diye önüme atlamak istedi. Aha, kırılmak üzere ya. Yine yapamadık şeyi. Bir değil o zaman 3 kazmayla gelmem gerekiyor benim. Birinin canı azdı, biri zaten yok olmak üzereydi.
Geldiğimiz yoldan geri gideceğiz ya. Şimdi kazmam bir canı kaldı. Ama daha çok aşağı inmek istemiyorum. Daha çok istiyorum da işte inemiyorum. Tamamdır o zaman. Ben bir gideyim. Demirden eşya yapayım. Tamam, anladım. İki tane daha kazma yapayım. Sonra geleyim videoya devam edelim. Tamam. Şöyle madenden çıktım arkadaşlar. Eve doğru yöneliyorum. Ve hafif bir şeylerden konuşmak istiyorum. Şimdi hem oyunda ilerlerken hem de sizinle bugün yapacaklarımızla ilgili biraz konuşacağız. Şimdi bugün genel olarak maden yapmaya karar verdim. Çünkü şöyle arkadaşlar, şu an bu videoyu izlediğiniz dakikada ben zaten bir video çektim. Continuum'la ilgili değil tabii ki de Genshin Impact'le ilgili bir video çektim. Onu yayınladım ve şu an ikinci videodayız. Teşekkür. Ve bu kısımda derse de gitmem gerektiği için çok yetiştiremeyeceğim uzun bir video yapmayı. O yüzden bu kısım sırf madenlerle ilgili olacak. Kısa bir video olsun o zaman. Madenlerle ilgili bir bölüm olacak. Bu bölümü yayınlayacağım. Fakat yarın bir tane daha bölüm yayınlayacağım. O yüzden bu kısım şöyle 20 dakikalık bir video olmuş. 20 dakika bence gayet izlemesi de çok kolay bir video. 20 dakikalık bir video olsun. Kısa bir video. Maden yaptığımız bir kısa video olacak. Ne olacak? Diğer bölüm daha uzun olacağı için onu da büyük ihtimalle bugün çekeceğim. Dersten geldikten sonra o videoyu daha uzun ve daha kapsamlı yapmayı düşünüyorum. Bu videoda çok fazla maden yaptık çok güzel bir şekilde. Ve diğer videoya başladığım zaman madende 3 tane kazmayla başlayacağım. Böylelikle madenle yapabileceğiz. Hem de oyunda gelişebileceğiz. O yüzden bugün izlediğiniz için ve bana katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet biliyorum kısa bir video oldu. Keşke daha uzun olsaydı fakat yapacak bir şey yok. Anca bu kadar yetti sürem diyeyim ben size. Yine de umarım sizi eğlendirebilmişimdir. Yani ben oynarken kendim çok çok fazla eğleniyorum da işte bunun aynısı sizin için umarım geçerlidir. O zaman izlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Bugün bana katıldığınız için ve burada olduğunuz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Umarım diğer videoda, şunu 3 tane yapmışız be. Diğer videoda görüşmek üzere. Bir saniye şunları da koyalım. Şunların hepsini yerleştirelim arkadaşlar. Hepsiyle birlikte. Şunları alalım ama. Pişirelim. Şöyle evet. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.